Çocuklar merhaba. Bugün ismin hallerini anlatacağım. İsmin halleri adın durumları şeklinde de söylenir. Zaten isim ad demektir. Halde durum ya da vaziyet demektir. Zaten bunların eş anlamlı olduğunu biliyorsunuz. İsim ad demek, halde durum demek. Şimdi konumuza geçelim. İsimler cümle içerisindeki görevlerine göre 5 halde bulunurlar. İsmin yalın hali, i hali, e hali, d hali ve den hali olmak üzere toplam 5 halde bulunurlar. Yalın hali bu eklerden hiçbirini almamış halidir. İ halini, E halini, D halini ve den halini almamışsa biz ona yalın hali diyoruz. Bir kelime sonuna, ya isim olması lazım ama bir ismin sonuna i ekini eklediğimizde i olabileceği gibi I, U ya da Ü şeklinde de olabilir. E hali yerine E ya da A şeklinde olabilir. D hali D, Da, T, Ta şekillerinde eklenebilir. Den hali den, dan ya da ten, tan şekillerinde eklenebilir. Şimdi geçelim yalın haline. Yalın haline ne demiştik? Hiç ek almamış halidir. Ocak, halı, çanta, masa, koltuk, vazo, perde, ceket gibi kelimeler yalın haldedir. Ek almamış haldedir. Bu basit olduğu için geçiyorum. İ hali belirtme hali olarak bilinir. Mesela evi gösteriyorum. Evi gösterme, belirtme hali. Evi, kalemi, kapıyı hepsini gösteriyorum. Kapıyı gösteriyorum. Kalemi gösteriyorum. Okulu, üzümü, havayı, televizyonu, ütüyü kelimeleri onu belirten, bununla ilgili bir şey söyleyeceğimi anlatan bir kelimedir. Evi, kalemi, kapıyı, okulu. Yani i hali bir şeyi belirtmek için kullanılır. Belirtmek için. E haline geçelim. E hali nedir? Bir şeye yönelme halidir. Eve doğru yönelmek, okula doğru yönelmek, parka yönelmek, ayağa, sınıfa, güneşe, miskete yöneliyorum. Oraya doğru yöneliyorum. Yüzümü o tarafa doğru dönüyorum. Demek ki bu yönelme halimiz. Yüzümü o tarafa döndüğüm zaman ona yönelmiş oluyorum. Eve doğru yönelme, okula doğru yönelme gibi.
Geçelim D haline. D hali bulunma halidir. Bulunma hali D hali mesela evde. Şu an evde, orada bulunuyor. Okulda, orada bulunuyor. Çatıda, masada, yolda, köprüde, çarşıda, simitte gibi ekler bunun bulunma halidir. D hali orada bulunduğumuzu anlatan bir haldir. Geçelim den haline. Den hali de kolay. Mesela evden ayrılma hali. Evden ayrılıyorum. Okuldan ayrılıyorum. Senden ayrılıyorum. Ağaçtan ayrılma. Sepetten, sıradan ya da çocuktan. Bu ekleri getirdiğimizde, den ekini getirdiğimizde oradan ayrılma durumunda olduğumuzu anlatan bir ekimizdir bu. Çocuklar, ev kelimesini ismin hallerine göre çekimleyelim demişim ve bunu kendim yapmışım. Bunu ismin hali deyince ilk aklınıza gelecek çekimleme örneği ev olsun. Çünkü bu bir şeyin belirtme mi, yönelme mi olduğunu anlamamıza çok yarıyor. Benim en çok aklımda tuttuğum yöntem bu. Şimdi i hali belirtme miydi, yönelme miydi diye kafam karıştığı zaman hemen ev kelimesini çekimliyorum. Ev kelimesini önce çekimlerim. Ev kelimesini ismin 5 haline göre çekimliyorum. Ev, evi, eve, evde ve evden. Bu çekimlemeyi yaptım. Ama yanına ne yazacağımı bilmiyorum. Ev kelimesinin yalın olduğunu biliyorum. Ama evi acaba belirtme miydi, yönelme miydi düşünüyorum. Evi gösteriyor, belirtiyor. Belirttiği için i eki belirtme halidir. Eve, eve doğru yöneldim. Yüzümü oraya döndüm. E eki yönelme halidir. D, evde bulunuyor. Evde bulunuyor. Şu an evde bulunma hali. Den hali, ayrılma, evden ayrılıyor, uzaklaşıyor. Oradan ayrıldığını gösteren de den halidir. Bir şeyin belirtme miydi, yönelme miydi aklınıza getirmek için ev kelimesini çekimleyin. Yanına hallerini yazmak kolaylaşıyor. Böyle aklınızda tutabilirsiniz çocuklar. Geçelim bilgi kutumuza. Bu bilgi kutusu bize şimdi fayda sağlayacak, birazdan göreceksiniz. Türkçe'de iki ünlü harf yan yana gelmez çocuklar. Mesela saat kelimesi, A ile, fuar, laboratuvar, şair, şiir gibi kelimeler var.
Bunlar Türkçe kelimeler değildir. Bunlar yabancı dillerden dilimize yerleşmiş olan kelimelerdir. İki tane ünlü harf, iki tane ünlü harf yan yana gelmişse bu kelimeler Türkçe kelimeler değildir. Yabancı dillerden dilimize gelmiştir. Türkçe'de iki tane ünlü harf yan yana gelmez. Evet. Şimdi niye bunu anlattığımı şimdi göreceksiniz. Bahçe kelimesini ismin hallerine göre çekimleyelim çocuklar. Bahçe kelimesini çekimleyeceğim. Bahçe i ekini getireceğim ama bahçe i olmaz. Çünkü Türkçe'de az önce söylediğim gibi iki tane ünlü harf bir araya gelmez. Arasına şöyle bir yeşil kaynaştırma harfi getiriyorum. Y kaynaştırma harfidir burada. Çocuklar gördüğünüz gibi E ve I bir araya gelmezler. Onları bir araya getirecek kişi, kaynaşmalarını sağlayan kişi Y harfidir. Bahçe i diyemem, bahçeyi. Şimdi E halini yazacağım. E halini yazarken yine kaynaştırma harfine ihtiyacım var. Bahçe E diyemem. Bahçe Y diyeceğim. Yine kaynaştırma harfine ihtiyacım var. Diğerlerini kaynaştırma harfi olmadan yazabilirim. Bahçede, bahçeden. Şimdi hallerini yazalım. Bahçe yalın haldedir. Bahçeyi belirtiyorum, gösteriyorum. Bahçeyi belirtme. Bahçeye yönelme halidir. Bahçeye doğru yöneldim. Yüzümü o tarafa döndüm. Yönelme hali. Bahçede bulunma hali. Nerede bulunuyorum şu an? Bahçedeyim. Bahçede. Bu bulunma hali. Bahçeden. Bu da ayrılma halimizdi. Hatırlayacaksınız. Bahçeden ayrılıyorum. Ayrılma hali. Çocuklar bu sesli harflerin yan yana gelmeme olayına şöyle dememiz gerekiyor. Mesela halı nedir? Ünlü bir harfle bitmiş. I harfiyle bitmiş. Buna I ekini yani halıyı demem lazım. Halıyı. Yani kaynaştırma harfine ihtiyaç duyar bu kelimemiz. Halıyı, halıya, halıda, halıdan şeklinde olmalıdır.
Sonu sesli harfle bitenler mutlaka kaynaştırma harfine ihtiyaç duyarlar. Çünkü Türkçe'de sesli harfler bir araya gelmez. Bir tane daha çanta. A harfiyle bittiğine göre bu da kaynaştırma harfine ihtiyaç duyacak. Çantayı, çantaya, çantada, çantadan. Bu da yine gördüğünüz gibi kaynaştırma harfine ihtiyaç duyuyor. Bir tane daha örnek yapalım. Perde. İ ekini getirdiğimizde olmaz. Çünkü iki tane ünlü harf yan yana gelmez. Perde, perdeyi, perdeye, perdede, perdeden şeklinde yazılmalıdır. Bu da aynı şekilde. Evet. Diğer örneğimize geçelim. Etkinliklerle daha kolay anlaşılacak. O yüzden böyle yaptım. Okul kelimesini ismin hallerine göre çekimleyelim. Okul, okullu, okulla, okulda, okuldan şeklinde çekimlenir. Ne yapacağım peki bunu? Okullu. Ne yapıyorum? Gösteriyorum. Belirtme hali. Okullu. Belirtiyorum, gösteriyorum. Belirtme. Okula. Okula doğru yöneldim. Yönelme hali. Okula doğru gidiyorum. Okula yöneldim. Yönelme hali. Okulda ne halidir çocuklar? Bulunma halidir. Okulda bulunuyorum şu anda. Bulunma. Okuldan, bu da bileceğiniz gibi ayrılma halidir. Okuldan ayrılıyor. Evet, şimdi fıstıkçı Şahap'a geçebiliriz. Nedir bu fıstıkçı Şahap? Fıstıkçı Şahap'ta ünsüz olan harflere dikkatinizi çekmek istiyorum. F harfi, S harfi, T harfi, K harfi, Ç harfi, Ş harfi, H harfi ve P harfi önemli. Çünkü bunlara gelecek, bunlarla biten bir kelime yazacağım çocuklar. Mesela sınıf, F harfiyle bitiyor. Yazıyorum buraya sınıf. S harfiyle biten bir şey yazayım. Kafes. T harfiyle biten bir şey yazayım. Market. K harfiyle biten bir şey yazayım. Son harfi K olan.
Ayak. Ç harfiyle biten bir şey. Ağaç. Ş harfiyle biten bir şey. Ateş. H harfiyle biten bir şey. Sabah. P harfiyle biten bir şey. Şurup. Niye bunları yazdığımı şimdi göreceksiniz. Son harfi F olan, son harfi S olan, son harfi T olan, son harfi K, Ç ya da Ş, H ve P olan kelimelere D, D eki gelmez. Onlar T, T'ya dönüşür. Çocuklar biz en baştaki kağıdımızda size demiştik ki çocuklar ismin D hali bazen T, T'ya dönüşebilir demiştik. Hatırlatayım size. D, D hali ve T, T hali. Ne zaman T, T'ya dönüşüyor? T'ye ne zaman dönüşüyor? İşte bir kelime fıstıkçı şahaptaki harflerden biriyle bitiyorsa, yani F harfiyle bitiyorsa, S harfiyle, T harfiyle bitiyorsa, K harfiyle, Ç harfiyle bitiyorsa, Ş harfiyle, H harfiyle ya da P harfiyle bitiyorsa o zaman T, T ya da ten tana dönüşecek. Yani bunlardan biriyle bitenleri D, D, D eki ekleyemeyiz. Mesela burada göstereyim. Kafes, fıstıkçı şahaptaki harflerden biriyle bitiyor mu? Evet, kafes S harfiyle bitiyor. O zaman buradaki en alt kısmına geçiyorum. Hani D, kafes, D yazamam buraya çocuklar. Kafes. Yani buraya yazayım kafesi, kafese, ama buraya kafes D yazılmaz. D yazarsanız yanlış olur. Buraya ne yazacaksınız? Kafes T. Fıstıkçı şahapla biten kelimelere T, T eki getirilir. Kafes den yazamayız çocuklar. Kafes ten yazacağız. Demek ki neymiş? Fıstıkçı şahaptaki, hatırlatayım tekrar. Fıstıkçı şahabımızdaki ünsüz harflerin herhangi biriyle biten bir kelime olduğu zaman ne yapıyoruz? T ya da ta, ten ya da tan yazmalıyız sonuna. Evet. Kapı kelimesine geçiyorum. Kapı fıstıkçı şahaptaki harflerden biriyle bitmiş mi? Ünlü harflerden. F, F, S, T, mavi olan harflerden herhangi biriyle bitmiş mi? Hayır. Burada fıstıkçı şahaptaki herhangi bir harfle bitmemiş. O zaman buna D ya da den ekini getirmemiz gerekecek. Ona karar verdikten sonra şimdi başlıyorum. Kapı.
İ halini yazamam. I hali gelecek tabii ki buraya. Ama I harfini yazarken de tabii ki çocuklar I, kapı I yazılmaz. Araya ne gelecek? Ünlü harfle biten kelimelerde araya kaynaştırma harfi gelecek. Kapı, kapıyı. Neden? Çünkü iki tane ünlü harfin birbiri bir araya gelmemesi gerekiyor. Biraz önce anlatmıştık. Ünlü harfle biten kelimeler kaynaştırma harfi alırlar İ haline geçerken. E haline geçerken de yine aynı şekilde kapı ya dememiz lazım. Yine kaynaştırma harfini alacak. Burada da kapıda ve kapıdan halini alacaktır. Buraya kapıta ya da kapıtan yazamayız. Çünkü fıstıkçı şahaptaki ünsüz harflerden herhangi biriyle bitmemiş. Şimdi bunların durumunu yazayım. Kapıyı ne yapıyorum? Belirtiyorum. Belirtme hali, i hali, belirtme hali. Kapıya yönelme hali. Kapıya doğru yöneldim. Kapıda bulunuyorum. Kapıda bulunuyorum. Bulunma hali. Kapıdan ayrılma hali. Evet. Kapı kelimesi gördüğünüz gibi ismin i haline örnektir. Bu e haline örnektir. Pardon, yanlış yaptım. Bu i hali, bu e hali, bu d hali ve bu da den haline örnek oluyor. Burada hiç ek yoktu, özür dilerim. Pekala. Şimdi sınıf kelimesini. Sınıf kelimesi fıstıkçı şahaptaki harflerden bitiyor mu bakalım? Biriyle bitiyor mu? Evet, sınıf fıstıkçı şahaptaki ünsüz harfler önemli çocuklar. Ünlüleri geçiyorsunuz. Ünsüz harflerden biriyle bitiyorsa o sonuna t, ta ya da ten, tan eklerinden birini alması gerekir. Sınıf, sınıfı, sınıfa, sınıfda yazamam çocuklar. Sınıfda yanlış. Sınıf ta yazmalıyız. Burası da sınıfdan olmaz. Sınıf tan olacak çocuklar. Evet, şimdi neden bunlar ta'ya dönüştü? Ta ve tana dönüştü. Son harfi fıstıkçı şahaptaki ünsüz harflerden biri olduğu için. Sınıfı belirtme hali gösteriyorum. Sınıfı belirtme gösterme hali. Sınıfa yöneliyorum. Sınıfa doğru yöneldim. Yüzümü oraya döndüm, gideceğim. Yöneldim. Yönelme. Sınıfta bulunma hali. Şu an sınıftayım. Bulunma. Sınıftan göreceğiniz gibi ayrılma halini anlatır.
Evet. Atatürk kelimesini ismin hallerine göre çekimleyelim. Çocuklar sadece cins isimler değil, özel isimler de ismin hallerine göre çekimlenebilir. Çocuklar Atatürk Ü, Atatürk E, tabii ki özel isimlere, pardon bu yalın hali olacaktı. Atatürk bu yalın hali. Atatürk Ü, Atatürk E. Çocuklar buraya ne yazacağız? Atatürk fıstıkçı Şahap'taki harflerden biriyle bitmiş mi? Evet, Atatürk K harfiyle bittiğine göre T, T ya da ten, tan eklerini alacak. Atatürk T, Atatürk ten. Evet. İlk durumumuz yalın haldeydi. Yalın hali. Atatürk ismimizin yalın hali. Ü hali belirtme halidir. Yani belirtme. Ü belirtme hali. Atatürk'e yöneldim, yönelme hali. Atatürk'te ne yapıyorum? Bulunma hali. Atatürk'te mesela liderlik bulunur. Atatürk'te bulunuyor. Atatürk'ten ayrılma hali. Özel isimlerin kesme işaretiyle ayrıldığına da dikkatinizi çekeyim. Ve son kağıdımızı yapalım. Ağaç kelimesini ismin hallerine göre çekimleyelim diyor. Yapalım o zaman. Ağaç yalın halde bir kelime yazalım. Evet. Şimdi ismin hallerine göre çekimleyeceğiz bunları. Çocuklar ismin iyi haline göre çekimleyelim. Ağaç, ağacı. Bu artık C'ye dönüşür. Ağacı. Ağaça demeyiz. Ağaca. Ağaca. Peki bu D mı olacak, T, T mı olacak? Hemen Fıstıkçı Şahap'a bakalım. Fıstıkçı Şahap'ta Ç harfi var mı, son harfi? Var. Ünsüz harflerinden, Fıstıkçı Şahap'ın ünsüz harflerinden bir tanesi varsa o T, T ve ten, tan eklerini almalıdır. Ağaçta, ağaç, tan. Bazen ağaçda yazanlar oluyor, öyle yanlış olur. Ağaçdan yazanlar oluyor, öyle yanlış olur çocuklar. Hemen ağacı halini yazayım. Belirtiyorum. Ağacı belirtiyorum. Ağaca.
Yönelme hali, ağaca doğru yöneldim. Ağaçta bulunma hali ve ağaçtan ayrılma halidir çocuklar. Evet, ismin hallerine göre bu şekilde çekimlenir. Demek ki şu son ikisinde bir ayrım var. Bu kelimemiz fıstıkçı şahaptaki ünsüz harflerden biriyle bitiyorsa kelimemizin devamı D'da değil T'ta olmalıdır. Burası da dendan değil tentan olmalıdır o zaman. Evet, buna dikkat edelim ve kaynaştırma harfleri de dikkat edelim. Kaynaştırma harfi neydi? İki ünsüzün yan yana gelmeyeceğini ve bunları bir araya getirmek için de araya ortayı bulan, kaynaştıran, arayı yapan bir kaynaştırma harfinin gelmesiydi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.